Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Valorant'ta nasıl aim'inizi daha iyi geliştirebileceğinizi göstereceğim. Bunu bir hafta içinde her gün her gün yaparsanız aim'iniz mutlaka gelişir ve siz de o farkı görmüş olursunuz. Hatta isterseniz bilgisayarınızı ise kayıt yapıp o farkı görebilirsiniz yani her oyununuzu. Şimdi çok uzatmadan lafı başlayalım. İlk başta alıştırmaya basıyoruz buradan. Ve burada hepsine one shot atıyoruz. Bütün robotlara. Hepsine sırasıyla böyle one shot atıyoruz. Bunu 1-2 dakika yaparsanız çok ideal bir şey olur. Ama bir dakika zorunlu. Gerisi size kalmış. İsterseniz daha da uzun yapabilirsiniz yani. Neyse, bunu yaptıktan sonra şunu kapatıyoruz. Şuradan 100 hedef öldüre basıyoruz. Hazıra basıyoruz. Başlaya basıyoruz ve ortaya geçiyoruz. Ortaya geçtikten sonra direkt duvara bakıyoruz. Ne tarafta çıktıysa direkt onun tarafına şey yapıyoruz. One shot deniyoruz. Duvara bak. Arkanı dön. Refleksine kalmış. Mesela bak şu an mouse'u 180 derece döndürdüm. Pardon, 360 derece neredeyse. Bunu da böyle 5 dakika veya 2 dakika arası yaparsanız gayet idealdir. Fazlasını da yapabilirsiniz. Ve sonrasında bunu yaptıktan sonra hiç ara vermeden çık diyoruz. Çıktıktan sonra başla diyoruz. Bak şu tahtaya bakıyoruz ya. Direkt şuradan şöyle basıyoruz. Tahtaya bak, vur. Tahtaya bak, vur. Tahtaya bak, hemen eğimi getir, vur. Tahtaya bak, vur. Bu zamanla gelişir. İlk başlarda yavaş yapabilirsiniz ki ben de yavaş yapıyorum zaten. Ben de öyle iyi bir oyuncu değilim. Neyse abi, bunu yaptıktan sonra antrenman yerleri var. Bakın şunlara vurabilirsiniz mesela. Havada uçan şeyleri hareket edip vurabilirsiniz. Bunlar falan. F2'ye basalım, bir jet alalım mesela. Tamam. Poligonda şey var mıydı lan? Parkur yerleri.
Var.
Diye hatırlıyorum.
Hani onları ayrı ayrı yerlere değişiyor ya. Yerlere göre.
Vardı ya.
Heh. Mesela oha on canım kaldı. Buraya geldik. Hop atladık. Böyle böyle bilek geliştirirsiniz arkadaşlar. Tabii ben düşüyorum şimdi. Ben hiç yapmadım. Sadece videoda göstermek için yapıyorum. Günde bir kere yaparsanız gayet idealdir. Mesela her sabah oyuna başlamadan önce yapsanız gayet iyidir arkadaşlar. Şöyle bir düşelim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videomu izleyip bir şeyler çıkarabildiyseniz ne mutlu bana. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.